Herkese selam arkadaşlar. Sonunda beklediğimiz oldu ve ilk yavrularımızı aldık. Dişimiz yavruladı. Size şu şekilde göstermek istiyorum. Burada bir sürü yavru var. Şöyle göstereyim. Bakar mısınız? Ay, bir sürü varlar burada. Şuraya bakın. Şöyle göstereyim hatta. Ay ay ay, siz bir sürü müsünüz? Bir sürü yavru mu yaptın hele? Şunlara bakın, bir sürü yavru Allah. Eşekler sizi. Tiplere bak. Bak, bu daha yeni doğmuş. Tiplere bak, tiplere bak. Ay ne kadar güzeller, ne kadar güzeller. Bir tane de burada var. Annesinin peşinden mi gidiyorlar? Dışarı çıkmasınlar diye şey yaptım direkt. Kapattım. Baksana. Hele hele. Hele hele hele. Hele hele. Hele hele. Tamam tamam, rahat bırakacağım sizi. Baksana şu tipe bak, gel bakayım buraya. Neredesiniz? Biriniz gelin ya. Bak bak bak, nasıl da çok. Bak. Tiplere bak. Şunlara bak Allah aşkına. Ay. Ne mutlu, ne mutlu. Yavruları sonunda aldık.
Gerçekten bu çok mutlu etti beni. Ben bunlara bir güzel yem de vereceğim. Tipsizler sizi, tipsizler. Tipe bak, tipe bak. Sen mi yavruladın? Sen mi yavruladın? Sen mi yavruladın? Tamam tamam tamam, kızma. Tamam kızma. Kızma. Ha, videonun devamı için lütfen like atmayı unutmayın. Ben biraz şunlarla ilgileneyim. Ay bir sürü de gel bakayım hele gel. Hele biriniz gelin hele. Siz de tıslıyor musunuz? Hele gel. Evet, aşağı atladı. Neyse, devamlı videolarını çekeceğim. Bugün ses duyuyordum bayağı tak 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 diye. Bunları peydahlamış. Kerata seni, gel bakayım. Dur. Dur dur. Ulan biriniz gelin be. Niye gelmiyorsun sen, gel. O da gitti. Neyse, ben bunları şimdi çok rahatsız etmeyeyim. Yarın daha net videolarını çekerim. Görüşmek üzere arkadaşlar.